Herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle son zamanlarda neler izlediğimi paylaşacağım. İçerisinde çok sevdiklerim de var, ortalama bulduklarım da var. Şimdi hep beraber bu izlediğim içeriklere bir göz atalım. Geçen hafta açıkçası daha çok dizi ağırlıklı bir hafta geçirdim. Toplam yedi dizi, bir de film izleyebildim. Bu dizilerden dört tanesi yeni başladığım dizilerdi. üç tanesi de daha öncesinde izlediğim ama yeni sezonu ve yan dizisi gelen yapımlardı. Öncelikle geçen ay sonunda çıkan Aktris dizisini izledim. Normal şartlarda yabancı bir dizi olsa asla I M D B puanına bakmadan izlemem. Ancak dijitaldeki Türk yapımı dizileri elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Ama bu dizi için keşke I M D B puanına izlemeden önce bir baksaymışım demedim de diyemem. Aktris en başta bakıldığında her ne kadar keyifli bir dizi gibi görünse de sonrasında klişeye bağlayan bir dizi. İzlerken ters köşe etkisi yapılmaya çalışılmış ama sonuca baktığım zaman ilk tahmin ettiğim sonuca vardı. Diziyi tek renklendiren şey Pınar Deniz'in canlandırdığı Yasemin karakterinin psycho olması. Bütün bir dizi boyunca karakterin şirin ama antipatik olması arasında gidip geliyorsunuz. Ama maalesef bir süre sonra o kadar mantık hataları oluyor ki karakterin de bir önemi kalmıyor. İşin özü, izlemek isterseniz buyurun diziyi Disney Plus'tan izleyebilirsiniz tabii ki ama izlenebilecek daha nice güzel diziler varken vaktinizi bu diziyle harcamamanızı tavsiye ederim. İzlediğim diğer Türk yapımı dizilerden birisi de Terzi'ydi. Kadına şiddetin ve tecavüzün meşrulaştırıldığı dizilerin artması gerçekten inanılmaz derecede rahatsız edici. Maalesef zamanında kendini Kurtlar Vadisi'nden bir karakter sanıp arkadaşını yakarak öldüreninden, Pikachu sanıp kendini pencereden aşağı atanından, Çukur izleyip gaspçılık yapanından hiç ders çıkarmamış olmalıyız ki günümüzde onca kadın cinayeti ve şiddeti varken hala bu tür diziler üretilmeye devam ediliyor. Beni en çok üzen diğer şey ise bu kadar isimleri sükse yapmış olan oyuncuların bu senaryoları okumasına rağmen bu tarz dizilerde oynamayı kabul etmeleri. Önceden bu tür diziler televizyon dizilerinde olurdu. Gerçekten iyi içerik izlemek isteyen izleyiciler de televizyon dizilerinin bu berbatlığı yüzünden dijital içeriklere yönlenirdi. Ama artık bu kötü yapımlar maalesef ki dijitale de yansımış durumda. Bakıyorsun oyuncular iyi, konuya ve dizi adına bakıyorsun, mesleğini büyük babasından miras alan bir terzinin akli dengesi yerinde olmayan babasının bakımını üstlenmesi bıdı bıdı diyor. Bir de gerçek hayat hikayesinden esinlenilmiştir yazıyor. E tamam diyorsun, hadi bir izleyelim bakalım. Ama bir izliyorsun ki yine töre, yine kadına şiddet, yine tecavüze kılıf uydurulması gibi saçma sapan sahne ve diyalogların bulunduğu bir dizi çıkıyor. O yüzden de arkadaşlar ben ettim siz etmeyin diye söylüyorum. Maalesef ki bu dizide zamanımı boşa harcayan yapımlardan birisi oldu.
E hep kötü dizileri izlemişsin, hiç mi iyi dizi izlemedin derseniz buyurun size mis gibi bir dizi olan Fransız yapımı Lea'nın yedi Yaşamı. Dizi geçen sene çıkmış ancak ben yeni izleyebildim. Konusu başta klişe gibi gelse de ikinci bölüm görüyorsunuz ki o klişeyi çok güzel çevirmişler. Dizi Lea isimli bir genç kızın yıllar önce işlenmiş bir cinayetten kalan insan kalıntılarına rastlamasını ve sonrasında uyuyup uyandığında ise gözlerini doksanlı yıllarda açarak bu cinayeti engellemeye çalışmasını konu alıyor. Toplam yedi bölümden oluşan mini bir dizi, üstelik I M D B puanı da yedi nokta beş olan sürükleyici fantastik bir suç dizisi. İzleyecek çerezlik dizi arıyorsanız bu diziye bakabilirsiniz. İzlediğim yeni dizilerden biri de I M D B'de sekiz nokta bir gibi ciddi bir puan almış olan Beef'ti. Dizi hayatı çok da iyi gitmeyen Danny isminde bir adam ve başarılı bir iş insanı olan Amy ismindeki bir kadını odak alıyor. Bu iki ayrı yaşam süren iki insanın bir gün trafikte karşılaşmaları ve kızışmaları sonucunda devamında intikam ve öfke hırsıyla beklenmedik olayların gerçekleşmesini izliyoruz. Dizinin adı ise intikam soğuk yenen bir yemektir sözünden esinlenilerek intikam çiğ yenen bir yemektir mantığıyla koyuluyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmadı ama eleştirmenler arasında bu sene Emmy adayları arasında olması gerektiği ve olursa mutlaka bir ödül alacağıyla ilgili yorumlar bulunuyor. Bu bahsettiğim dört dizinin dışında kalan üç dizinin ikisi ise zaten takip ettiğim dizilerin yeni sezonlarıydı. Biri de yine zaten yine takip ettiğim bir dizinin yan dizisiydi. Öncelik olarak The Witcher dizisinin yan dizisi olan Blood and Origin dizisinden bahsetmek istiyorum. Bu dizi aslında geçen sene çıktı ama ben bir Witcher hayranı olmama rağmen izleme fırsatı bulamamıştım. Hazır Witcher'ın üçüncü sezonu yaklaşırken ve kitapları da yeniden okumaya başlamışken Blood and Origin dizisini de geçen hafta izlemiş oldum. Bu diziyi kesinlikle Witcher evrenine hakimseniz ya da en azından Witcher dizisinin iki sezonunu da izlediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu dizide Witcher evreninde birçok yerde adı geçen dünyaların çarpışmasını, yaratıkların evrene nasıl geldiğini ve ilk Witcher'ın nasıl yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla ilk ot sınavını da görüyoruz. Yani bu dizi Witcher evrenini bilmeyenlerin anlayabileceği bir dizi değil. Bahsi geçmişken kanalı sürekli olarak takip eden sevgili abonelerime de söyleyeyim. Witcher dizisinin yarım bıraktığım ikinci sezon incelemesini de önümüzdeki günlerde teker teker tamamlamayı düşünüyorum. Zaten son birkaç haftadır onun hazırlığını yapıyorum. Kitapları yeniden okuyup ilgili bölümleri tekrar izleyip notlarımı alıyorum. Yani son dört bölümün incelemesi de yakında gelecek, merak etmeyin. Hatta oyunlarını da satın aldım. Oynamayı becerebilirsem eğer oyun videolarını da ilerleyen süreçte paylaşmayı düşünüyorum. İstek gelirse Blood and Origin dizisiyle ilgili de bir özet ve analiz videosu yayınlayabilirim.
Diğer takip ettiğim dizilerden biri ise Sweet Tooth dizisi. Bilmeyenler için konusundan bahsetmem gerekirse dünyayı etkileyen büyük bir hastalığın ardından insan ve hayvan karışımı canlılar doğmaya başlıyor. Biz de bu canlılardan biri olan yine insan ve geyik karışımı olan Gus'ın yaşadığı maceraları izliyoruz. Sweet Tooth birinci sezon dikkat çekici başlasa da bu sene yayınlanan ikinci sezonu benim için o kadar iyi değildi. Daha çok melez çocukların kurtarılmasıyla geçen bir ara sezon gibiydi ve kurtarma operasyonu bana göre gereğinden fazla uzatılarak bütün bir sezonu kaplamıştı. En azından bunu dört bölümde hallederek diğer maceralara geçebilirlerdi diye düşünüyorum. O yüzden biraz sıkılarak izlediğim bir sezon oldu. Umarım üçüncü sezonda bunu telafi ederler diye düşünüyorum. Diğer dizi ise uzun zamandır beklediğim Black Mirror dizisiydi. Maalesef Black Mirror da bu sezon beklentimin altında kaldı. Genel konsept olarak teknoloji odaklı bir dizi olduğu için, hatta çoğunlukla ileri teknoloji temalı bölümler yapan bir dizi olduğu için bu sene açıkçası beklediğimizden çok çok farklı bir Black Mirror sezonu ile karşılaştık. Sadece ben değil, birçok kişinin böyle düşündüğünü düşünüyorum. Toplam beş bölümden oluşan bu sezonda, yani altıncı sezonda sadece iki bölüm teknoloji teması barındıran bölümlerdi. Diğer üç bölüm ise korku gerilim temalı bölümlerdi. Hatta bölümlerin ayrı ayrı I M D B puanına baktığımda ise özellikle dördüncü bölüm Black Mirror'ın geçmişten bugüne kadarki tüm bölümleri arasında en düşük puan alan bölüm olmuş. Bu kadar farklı ve başarılı bölümlere imza atan bir diziyken neden diğer dizilere benzer temaya dönmüşler açıkçası anlam veremedim. Umarım diğer sezonda tekrar eski temalarına benzer diziler yaparlar diye düşünüyorum. Son olarak bu ara dizilerden pek fırsat bulamadığım için geçen hafta sadece bir film izleyebilmiştim. O da Barış Akarsu'nun hayatını anlatan Barış Akarsu Merhaba filmi. Ben genel olarak bu filmi de maalesef başarılı bulamadım. Her şey çok çabuk anlatılmaya çalışılmış ve geçiştirilerek, atlanarak anlatılmış. Hani bilmiyorum neden ama bence Barış Akarsu'nun Akademi Türkiye yarışmasındaki süreci bu kadar hızlı ve basit anlatılmamalıydı. Yarışmaya girene kadarki süreci uzunca işledikten sonra en azından kazandıktan sonraki süreçte yaşadıklarını bazı anekdotlarla görebilirdik. Oradaki arkadaşlıklarını, Akademi Türkiye evinde geçen küçük şeyler eklenebilirdi. Yine mesela Yalancı Yarim dizisinin sadece bir senaryoyu okuma detayıyla gösterilmesi üzücüydü. O dönem ve hatta sonrasında bile gerçekten çok izlenen dizilerden birisiydi. O yüzden filmde bence çok ciddi kopukluklar var. Ama sanırım yapım ekibi senaryo konusunda sınırlamalar yapmak zorunda kaldığı için ortaya böyle bir iş çıkmış. Ha kötü değil ama daha iyi olabilirdi. İzlenir mi? İzlenir. Nihayetinde geç kalınmış da olsa Barış Akarsu adına bir film yapıldığı için sevindim açıkçası.
Evet, son zamanlarda izlediğim dizi ve filmler bu şekildeydi. Ara ara elimden geldiğince izlediğim dizi ve filmleri bu şekilde güncel olarak paylaşacağım. Sizler bu ara neler izliyorsunuz? İzlediklerinizden önerebileceğiniz iyi yapımlar varsa aşağıya yorum olarak yazıp benim ve diğer abonelerle paylaşırsanız sevinirim. Bu arada lütfen kanala abone olmayan ama videoları izleyen arkadaşlarım, sizler de lütfen en azından emeğe karşılık olarak ve yeni videoların gelmesine teşvik etmesi açısından kanala abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.